Ha.
Buradan da açabiliriz, sıkıntı yok.
Aha. Videoyu açtın mı?
A- açtım abi.
Hoppa. Ay, ay.
Ananı avradını.
Açtın mı? Açtın mı?
Ciddi olamazsın.
Aa, Aslan düştü. Ben onun için sordum sana, biliyor musun? Açtın mı diye.
Aslan mı düştün?
Yok.
Siyahi ve isyankar şarkıcı Bob Marley'in bak benim çok sevdiğim bir sözü var. Ne?
Ne? Ne?
Giderken geride kalana diyor ki BİR YILDIZ GİBİ KAYAR GİDERİM hayatından. Yapacağın tek şey dilek tutmak olur benim arkamdan diyor. Çok güzel bir sözleyiş. Çok güzel bir sözleyiş.
Uzun ama güzel.